Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmetcan. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Gate.io'da işlem açacağız. Arkadaşlar Gate.io'da işlem açmamın sebebini hemen hızlıca özetleyeceğim. Videoya geçmeden önce iki tane önemli duyurum var. Tekrardan 500.000 TL'lik bir long pozisyon açmayı planlıyorum. Parayı aktarmayı unutmuşuz beyler. Açtığımız <laughs> işlem zarardaydı, onu söyleyeyim. Şimdi burada detaylara geçmeden hemen önce dediğim gibi arkadaşlar videoyu beğenip bu sefer kar edeceğimizi düşünüyorum. İki videodur kar edersek vereceğim diyorum. Kar edemiyoruz, veremedik. Bu defa arkadaşlar 5 kişiye 1000 TL vereceğim, <laughs> tamam mı? Toplam 5000 TL. Bu sefer kar edeceğim. Ben inanıyorum bu sefer. Söz, bu sefer inanıyorum. Beyler 5 kişiye 1000 TL vereceğiz. Yani videoyu beğenip kanala yorum yapan, eğer abonemse tabii ki onu söyleyeyim. Abonemse 5 kişiye 1000'er TL ödül vereceğim. Allah'ın izniyle WhatsApp duyuru kanalımıza açıklamayı planlıyorum. Düşüncelerim bu yönde. Geçiyorum şimdi arkadaşlar videomuza. Videoya geçtim arkadaşlar, şimdi detayları anlatayım sizlere. WhatsApp'tan duyuru kanalıma katıldıysanız arkadaşlar onun bildirim zilini açın bu arada, onu da söyleyeyim de hemen geçelim. Şimdi burada arkadaşlar bir trade yarışması var. Bu bana özel bir yarışma. Yani yabancının birisi gelip buradaki parayı alamıyor. Sadece Türkler ve benim linkimden kaydolan Türkler. Onu da söyleyeyim. Ben aşağı bir tane link bırakıyorum ya. Siz ona kaydolmadan gelip buraya kayıt olundu diyorsunuz ya. Arkadaşlar kayıt ola basabiliyorsunuz ama ödülleri alamıyorsunuz. Ödüller gelmeyecek. Benim altımdan kaydolmayan hiç kimse buradaki ödülleri alamıyor. Yani buraya kayıt olundu yazması bir şey ifade etmiyor. Açıklama kısmında zaten kocaman yazmışlar. Sadece kripto efsanesine üye olanlar bu yarışmadan ödül alabilecek. Diğerlerine ödül yok yani, bilginiz olsun. Listede adınızın yazması para alabileceğiniz anlamına gelmiyor. Neyse bunu geçtim, şimdi boş yapmayı bırakalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, kıymetli dostlar, biliyorsunuz bu arada o eğer etkinlik havuzu 500 milyon dolara ulaşsaydı ben de 124 Spider araç hediye edecektim. Muhtemelen ulaşmayacak, onu söyleyeyim. Onu farklı bir şekilde değerlendirebiliriz ama ulaşmayacak gibi duruyor. Zamanında MXC'de yaptığımızda ulaşmıştı. Bitget'te yaptığımızda ulaşmıştı. Aslında ulaşılabilir bir hedef vermiştik ama ulaşmadı. Ulaşmayacak gibi tabii, daha 10 gün var, belli olmaz. Birisi çıkar tek başına bile yapabilir de. Neyse boş yapmayalım beyler, hadi işleme girelim aman konuşuruz işte. Şimdi burada Solana'nın durumu arkadaşlar biraz kritik. Sebebini de söyleyeyim sizlere kritik olmasının. Beyler çok sert bir yükseliş gösterdi. Büyük bir hype yakaladı. Şimdi o hype'ı bir de geri dönüşü var tabii. Yani her çiğ köfte işinin bir de çıkarışı var ya, öyle düşünün. İşte o geri dönüşü yaşıyor gibi. Buralardan bir yerden geri dönmesini niye beklediğimi de söyleyeyim. Normalde arkadaşlar long çok riskli buralardan ama neden geri dönmesi, geri döneceğini düşündüğümü söyleyeyim. Şimdi sevgili arkadaşlar bildiğiniz gibi bu Solana'daki durum farklı. Nasıl yani diyeceksiniz? Arkadaşlar FTX tarafındaki olaylardan dolayı Solana sert düşüş yaşamıştı. FTX'teki durum eğer olur da açabilirlerse tabii ki birazcık zor ama eğer olur da FTX tekrardan başlatılabilirse arkadaşlar Solana'nın durumu gerçekten muhteşem olabilir. Yani Solana aşırı şekilde sert yükselişler gösterebilir. Yani hocam hala adamı gösterecek. Yani 56 dolar oldu ulan daha nereye kadar gidebilir dediğinizi duyar gibi. Arkadaşlar evet hala da gidebilir. Daha da gidebilir. Yani benim kendi düşüncem eğer FTX sorunu çözülürse Solana şu anda 100 dolar civarında olması gerekiyordu. Velev ki 100'e gitmesin, 70 dolara gitsin, ben zaten bu işlemlerden çok büyük karlar alacağım. Şimdi benim genel olarak bakış açım bu. Yani ben FTX tarafında olumlu haber gelecek ve ben buradan kar edeceğim diye düşünüyorum. Açık söyleyeyim. Ha, olur da olmaz ya. Yani dediğim çıkmazsa olur. Beyler lik oluruz amına koyayım. En fazla koyduğumuz para gider yani. Hani o kasmaya da gerek yok. Hani 500 bin yatırdık, 500 bin orada yatırdık, 550 bin orada yatırdık. En fazla o paralar gider, anladın mı? Ne yatırdıysan o gider. Yani ben buraya 1 milyon TL bastıysam benim 1 milyon TL'm gider. Hani 1 milyon bir gitmez yani, anladın mı? Riskimi ben zaten alıyorum. Yani sizler de ona göre işlem alın. Yani size gittiğinde koymayacak bir para. Yani portföyünde varsa kardeşim 100 bin TL girip 100 bin TL ile long kaç oğlum, aptal mısın? 100 bin TL varsa 2000 TL'siyle long kaç. Hadi kendini zorladın, 3000 TL'siyle long kaç, anladın mı? Yani portföyünün %3'ü %4'ü dışında gidip buraya para koyma kardeşim. Yani gelip buraya malını mülkünü basma oğlum. Adamın mesela spot cüzdanında var, örnek veriyorum 400 bin TL, gelip benim 500 binlik long açtığımı görüyor, 400 bin peşimden açıyor. E kardeşim yapma bunu, gözünü sevdiğim yapma, kurban olduğum yapma. Şimdi benim bu arada arkadaşlar zaten yapmış olduğumuz kripto para sepetini görmüştünüz. Altcoin sepetimizi. Altcoin sepetimizi şöyle sizlere hemen hızlıca göstereyim bir. Ya YouTube'da videosu vardı, hatta o videodan göstereceğim. Bekleyin arkadaşlar. Ya bizim yaptığımız videoda beyler ben ilk söylediğimde bu altcoin sepeti uçacak kaçacak muhteşem bir hedef dediğim zaman hani Allah'ın izniyle hani insanlar birazcık boş yapıyorlardı. Lan bunlar zaten yükseliyor, neye ne bu uçacak kaçacak falan filan muamelelerine giriyorlardı. Beyler benim yapmış olduğum o 1 milyon TL'lik sepet Allah'ın izniyle 2,5 milyon TL'nin çok üstündeyken bozdu tabi de. Şimdi beyler muhteşem bir yükseliş gösterdi. Yani sizlerin de aynı şekilde eğer yaptıysanız destansı bir altcoin sepeti olduğunu düşünüyorum. Ben 20 dolardan burada Solana Molana alınıyor beyler bu sepette. Şöyle videonun tekrarını da göstereyim zaten. Arbitrum'u aldığımız yer belli. Bakın Solana'ya bakın beyler, tam 20 dolar. 20 dolar ya. Yani spotta bu dönemde 3x yaptı benim vermiş olduğum sepet. Yeni sepet istiyorsanız onu da paylaşırım. Diğer o 100.000 TL'lik sepetimiz de muhteşem bir performans gösterdi. 500.000 TL'lik sepetimiz de muhteşem bir performans gösterdi. Ama ben beyler böyle sepetleri elimde tutmayı sevmeyen birisiyim. Böyle sepetler olmaz yani. Gerçek para kazanmak isteyen varsa, yani zengin olmak isteyen varsa, bu işten ben zengin olacağım diyen varsa beyler ne böyle boş sepetler peşinde koşmayın oğlum. Sepetlerinize böyle coinler alınmaz. Yani Arbitrum, Aptos, Solana gibi coinler bir boğa sepeti oluşturamaz arkadaşlar. Oluşturmamalı. Market cap'i yüksek coinler bu boğa sepetlerinde olmamalı ki güzel kazançlar elde edin. Ha çok yüksek paranız vardır. Birkaç milyon dolar basıyorsunuzdur. Okey eyvallah baba, Solana alırsın, Aptos alırsın. Hatta biraz zorlar BNB bile alırsın. Ama diğer türlü bu paralarla bu sepetler yapılmaz. Yani amacın zengin olmaksa, amacın kar etmekse. Yani ben buradan dükkan kiramı ödeyeyim diye işleme giriyorsan al baba Arbitrum'la Aptos Maptos. Ben bu arada sadece bir tane bir ayın dükkan kirasını çıkaracağım ya da 3 ayın dükkan kirasını çıkaracağım ya da 5 ayın dükkan kirasını çıkaracağım diyorsan al baba Aptos'u. Ana amacın ama benim hayatım değilsin, hayatıma dokunacak bir miktarsa kardeşim yanlış yoldasın. Ha bunu bu arada kar eden adam söylüyor ha. Görüyorsunuz sepetin bu dönemde kaç x yapmış. Bu dönemde.
Var mı beyler bu dönemde bu kadar büyük kar eden? Bir gösterin ben de göreyim amına koyayım. Hani piyasa kan ağlıyor. Görüyorsunuz. Altcoin'lerin anası içinden geçmişler. Avradını sikmişler altcoin'lerin. <laughs> Anladınız mı? Ama görüyorsunuz yani. Bunu bilen adam söylüyorsa gidip bilmeyen adamı, kar edemeyen adamı dinliyorsanız bu da sizin zeka seviyenizi gösterir. Ben yapacak bir şeyim yok. Genel olarak söyleyeceklerim bunlar. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Öpüyorum hepinizi. Bay bay. Allah'a emanet olun.